Arkadaşlar şimdi Buse sticker yapsın, etkinlik yapsın, etkinlik yapsın diyordunuz. Burada Buse becerikli olduğu için bir sürü şey yapmış. Dora da beceriksiz olduğu için sadece Stitch tişörtüyle buraya gelebilmiş. <laughs> Allah razı olsun yani.
Selim bak bunda sana.
Benim bu arada kombinimin uyumu şaka gibi.
Ay çok güzel, tam benlik.
Oha!
Neyse şimdi bunları nasıl yaptığını size anlatacak. Bunlar bildiğiniz sticker çünkü. Bir tanesini çıkartabilir miyiz Buse Hanım izin verdiğiniz?
Evet. Evet. Dora sen şunu kılıfına tak istersen.
Onu çıkartalım mı? Olur. Bir tane Stitch takayım.
Şunlara bak, bunları da üvey kuzenimize yapmış. Dora şimdi sticker'ı takıyor, bakın. Böyle oluyor ve voila. Çok güzel oldu. Bu da Buse'nin iPad'inin arkası, hepsini kendi yapmış. Şimdi size yapılışını göstereceğiz hemen. Bir tane mutfak yağlı kağıdı, bir tane koli bandı, üstüne koli bandıyla kaplıyor.
Yağlı kağıt. Sonra üstüne bantlıyoruz böyle.
Evet.
Sonra fotokopileri.
İstediğimiz fotokopi çektiğiniz dizaynı veya kendi çizdiğiniz de olabilir arkadaşlar.
Evet.
Fotokopi makinede.
Biz bunları fotokopi makinesinden aldık. Kırtasiyede çıkarttırmadık, onu da söyleyeyim. Çok soruyorsunuz.
Hı.
Böyle diziyormuşuz. Ben de ilk defa izliyorum bu arada sizle birlikte.
Dur bunu koymayayım.
Şimdi üzerine bir kat daha bant geçiyoruz. Ama bandın havasız yapıştırmanız daha güzel yapacaktır stickerları sanırsam.
Evet.
Bu şekilde.
Ben havası yapamam.
Ben de yapamıyorum.
Ben üç var.
<laughs> Buse'de özel güç var arkadaşlar. Biz beceriksiziz. Ha gayret. Bu şekilde. Sonrasında kesip sticker boyutunu veriyoruz sanırsam.
Makas nerede?
Şunların tipine bak. Dora hayırsız üvey diye ben size diyordum. Bakın Buse böyle kesti. Şimdi bunları bir de ikiye kesecek. İşte arkadaşlar bu şekilde 5 dakikada hazır.
Bakın şunu da vereyim.
Diğerini de veriyor şimdi.
Bir tek fotokopi çekmeniz gerek.
Bir tek fotokopi çekmeniz zor.
Fotokopileri çok zor buldum.
Bunlar da üvey kardeşim hayırlı bir insan olmuş ve üvey kuzenimize de böyle hediyeler yapmış. Star Wars Hello Kitty temalı. Çok beğendim ben bunları, çalmak istiyorum. Üvey kuzenime buradan duyurulur. Videoyu beğenip takip etmeyi unutmayın.